Ey yiğitler! Bugün burada Malazgirt Ovası'nda kaderimizi kendi ellerimizle yazacağız. Ben Alp Arslan, Selçuklu Sultanı, İslam'ın sancaktarı ve bu mübarek ordunun başkomutanıyım. Karşımızda Bizans İmparatoru dördüncü Romanos Diogenes ve onun devasa ordusu var. Düşman büyüklenerek geldi ama bilmez ki savaş meydanında zafer yalnızca sayıyla değil yürekle kazanılır. Bizans ordusu kalabalık, elli binden fazla askerleri var. Franklar, Normanlar, Slavlar, Gürcüler, Ermeniler. Tüm Avrupa'nın paralı askerlerini toplamışlar ama bu onların en büyük zayıflığıdır. Biz ise tek bir yürek, tek bir sancak altında toplanmış Selçuklu ordusuyuz. yirmi bin cengaverimiz var ama her biri bin kişiye bedel. Düşman ileri atıldığında biz onlara eski Türk savaş sanatını göstereceğiz. Turan taktiği, sahte ricat yapacağız. Yani geri çekiliyormuş gibi görüneceğiz. Onlar kendilerini zafer sarhoşluğuna kaptırıp üzerimize geldiğinde yanlardan kuşatıp onları çembere alacağız. İmparator Romanos zırhlar içinde kibirle ilerliyor. Bizans ordusu Malazgirt Ovası'nda uzun bir hatta dizildi. Yaya birlikleri önde, süvarileri kanatlarda. Fakat biz hafif süvarilerimizle yıldırım gibi saldıracağız. Sabahın ilk ışıklarıyla beraber oklarımız gökyüzünü kararttı. Atlarımız şaha kalktı. Bizans hatlarına doğru akın ettik. Düşman sert bir duvar gibi görünüyor ama biz durmaksızın vuruyor, vuruyor ve sonra aniden geri çekiliyoruz. Bizim kaçtığımızı sanıp peşimize düşüyorlar. Fakat bu onların en büyük hatası oluyor. Öğleden sonra düşman ordusu iyice yoruldu. Bizim sahte geri çekilişimizi zafer sanarak düzenlerini bozdular. Ve işte o an geldi. Sağdan ve soldan atlı birliklerimiz çığlıklarla düşmanın üzerine kapandı. Okçularımız menzile girdi, kılıçlarımız Bizans'ın üzerine indi. Bir anda düşman askerleri kaçacak delik aradı, Romanos'un birlikleri parçalandı. Güneş batarken savaş meydanında sadece bizim zafer naralarımız yükseliyordu. Bizans ordusu darmadağın olmuştu. Kimi öldü, kimi esir düştü, kimi de kaçtı. Ve en önemlisi Bizans İmparatoru Romanos Diogenes bizzat benim ellerime esir düştü. Ona bir padişahın azametini ama aynı zamanda bir Müslümanın adaletini gösterdim. Kendi halkın sana bunu yapmasaydı ben seni affederdim dedim. Onu serbest bıraktık ama dönüş yolunda Bizans'ın kendi hainleri onu gözden çıkardı.
İşte böylece bugün burada bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'ni kazandık. Bu zafer sadece bir savaşın değil, bir milletin doğuşunun başlangıcıdır. Bugün Allah'ın izniyle Anadolu'nun kapıları bizlere açıldı. Bugün torunlarımızın yurt edineceği toprakların temellerini attık. Ve bugün Selçuklu'nun, Osmanlı'nın ve hatta Türkiye'nin doğuşunu müjdeleyen gündür. Bu zafer yiğitlerimizin, şehitlerimizin kanıyla yazıldı. Adımız tarih boyunca hatırlanacak. Hücum ey yiğitler, zafer bizimdir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla tarihi içerik için takipte kalın.